Herkese selam. Bugün yine önemli bir video ile karşınızdayım. Selahattin Demirtaş'tan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gelen üç teklifle ilgili video. Bunun aslında küçük küçük detayları medyada geçmişte yer almıştı ama ilk kez Selahattin Demirtaş tarafından bütün detaylarıyla bu üç teklif doğrulandı ve bizim bütün bir dönemi anlamamız açısından eksik olan parçayı bize verdi. Abdullah Öcalan'la başlayan görüşmeler, çözüm süreci, Hendek operasyonları, Ahmet Davutoğlu'nun koltuğundan alaşağı edilmesi, Selahattin Demirtaş'ın tutuklanması vesaire, bütün bu süreci anlayabilmemiz için eksik olan parçalardan bir tanesi buydu ve Selahattin Demirtaş tarafından ilk kez doğrulandı. Karşınızda Selahattin Demirtaş'tan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gelen üç teklif videosu. Aslında süreç Pervin Buldan'la başladı. Daha doğrusu Pervin Buldan süreci alevlendirdi. Geçtiğimiz haftalar son grup toplantılarından bir tanesinde Pervin Buldan dedi ki yeri ve zamanı geldiğinde çözüm sürecinde bize ne vaat ettiğinizi detaylarıyla açıklamazsak namerdiz dedi. Dolayısıyla bütün gözler tekrar çözüm sürecine çevrildi ve Selahattin Demirtaş'ın önüne de bu konu biçim, bir biçimde getirildi B B C tarafından ve Selahattin Demirtaş da açık yüreklilikle bu teklifleri doğrulamış oldu. Şimdi makarayı Abdullah Öcalan'ın yirmi sekiz Şubat iki bin on üçte Milliyet Gazetesi'nde yayınlanan İmralı tutanaklarında söylediklerine getirmemiz gerekiyor. O tutanaklar yirmi sekiz Şubat iki bin on üçte yayınlandığında hükümet de Türkiye'nin gündeminde bir kriz patlak verdi. Aslında H D P cenahı son derece rahattı. Çünkü H D P'liler de genel olarak İmralı'da yapılan görüşmeler vesaire bütün bu görüşmelerin kamuoyuna da bir biçimde yansıması ile ilgili bir talep vardı aslına bakarsanız. H D P ta- tarafı çözüm süreciyle ilgili görüşmelerin mümkün olduğunca kamuoyuyla da paylaşılarak hatta meclis çatısı altında yürütülmesini şeffaf biçimde istiyordu. Ve Abdullah Öcalan da işte geri çekilmedir, şudur budur vesaire bunların hepsinin meclis onayı yapılacak şekilde e, ilerlemesini istiyordu. Fakat hükümet süreci Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden yürütüyordu. Yani mümkün olduğunca gizli yürütüyordu. Fakat bir biçimde sonra işte suç çaycıya atıldı, ona atıldı, buna atıldı ama Milliyet Gazetesi'nde yirmi sekiz Şubat iki bin on üçte İmralı tutanakları yayınlandı.
Şimdi tutanaklarda bugünümüze, hatta Selahattin Demirtaş'ın hapse girmesine yol açan sürecin en kritik cümlelerinden bir tanesine getireceğim. Odaklayacağım sizi. Aslında tutanakları tekrar bir gözden geçirmekte fayda var. Ben de bu videoyu hazırlarken gözden geçirdim. Aslında bugüne de ışık tutan pek çok detay var. Abdullah Öcalan orada diyor ki biz diyor Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte Tayyip Erdoğan'ın başkanlığını destekleriz diyor. Hatta aynen şu şekilde söylüyor. Biz Tayyip Bey'in başkanlığını destekleriz. Biz A K P ile bu temelde bir başkanlık ittifakına girebiliriz diyor Abdullah Öcalan. Şimdi Abdullah Öcalan P K K'yı yıllarca yöneten birisi olarak aynı zamanda Türk siyasetine de, Türk siyasetinin aktörlerinin nasıl çalıştığına da odaklanmış bir isim. Ve o İmralı tutanaklarında da Adalet ve Kalkınma Partisi İslamcılarla ilgili de çeşitli yorumlarda bulunuyor. Altan Tan da o görüşmede olduğu için İslamcılar konusunda biraz daha fazla giriliyor o İmralı görüşmesinde. Ve Selahattin Demir, e, Abdullah Öcalan da şunu keşfetmiş durumda. Tayyip Erdoğan için tek odaklanılmış nokta başkan olabilmek. Tek adam olabilmek. Ve dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu zayıf noktasını Abdullah Öcalan da tespit ettiği için orada açık biçimde biz başkanlığa okey deriz diyor. Ve bu mesajı kendisini o sırada dinleyen MİT görevlisi dahil, çünkü o da bir taraftan tutanak tutuyor ve H D P'lilere de ileterek bunun Tayyip Erdoğan açısından bir garantiye dönüşmesine yönelik bir mesaj veriyor. Fakat Abdullah Öcalan e, tabii meseleye kendi açısından daha geniş bakıyor. Fakat e, Selahattin Demirtaş Abdullah Öcalan'dan farklı bir e, kuşakta birisi ve Selahattin Demirtaş H D P'nin o dönem yükselen yıldızı ve e, H D P'ye ilk defa Kürtler dışındaki kesimlerden de oy aldırttı ve H D P'yi hiç gelmediği, H D P ve geçmişten beri H D P çizgisinde olan partileri hiç ulaşamayacakları bir çizgiye, bir noktaya, işte yüzde on üçler, on üçlerin üzerine kadar taşıdı Selahattin Demirtaş. Fakat bunu yaparken Türkiye yedi Haziran seçimlerine giderken Selahattin Demirtaş propagandasının ana omurgasını seni başkan yaptırmayacağız cümlesinin üzerine oturttu.
Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız. Seni başkan yaptırmayacağız.
Şimdi bu üç kelime, seni başkan yaptırmayacağız kelimesinin durduğu nokta ile Abdullah Öcalan'ın biz e, Tayyip Erdoğan'ı başkan <laughs> yaptırırız cümlesi arasında tamamen yüz seksen derece fark var.
Dolayısıyla kırılma anı, çözüm sürecinin kırılma anı da bu diyebiliriz. Fakat Selahattin Demirtaş temsil ettiği siyasi çizgi açısından bunu yapmak zorundaydı. Zaten Abdullah Öcalan da o İmralı tutanaklarında diyor ki A K P tıpkı bin dokuz yüz ellilerin C H P'si gibi hegemonya kurmak istiyor. Buna izin vermemeliyiz de diyor bir taraftan ve çözüm sürecinin ilerlemesinin demokratik zeminde olmasını söylüyor. Başka türlü bir kurtuluş yok diyor. Fakat Selahattin Demirtaş bir taraftan Abdullah Öcalan'ın Tayyip Erdoğan'a uzattığı bu dalı kırdı ve seni başkan yaptırmayacağız çıkışıyla H D P'yi bambaşka bir noktaya taşıdı. H D P'nin Türkiye'lileşme projesinde, Türkiye Partisi olma projesinde çok önemli bir adım attı. Fakat Tayyip Erdoğan açısından da e, tolere edilmeyecek bir hataya imza e, atmış oldu. Ve seni başkan yaptırmayacağız stratejisiyle birlikte H D P eskiden bağımsız milletvekilleri şeklinde girerken parti olarak seçime girdi ve H D P'nin bu yükselişi Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tek başına iktidar olma ihtimalini yok etti ve yedi Haziran seçimlerinden A K P tek başına iktidar olamayan bir parti olarak çıktı ilk kez. Ondan sonra koalisyon görüşmeleri başladı. İşte Selahattin Demirtaş'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yaptığı üç teklifte tam olarak bu noktada geldi. yedi Haziran seçimlerinden sonra. yedi Haziran seçimlerinden sonra ortada şöyle bir tablo vardı. Tayyip Erdoğan, Adalet ve Kalkınma Partisi mantıken ve Türkiye'nin de yararına işte bugünkü bu noktaya gelmememiz için halk çünkü orada bir mesaj verdi. Dedi ki bir koalisyon kur. Ya bu kutuplaşmaktan vazgeç, bir koalisyon kur diye bir e, fırsat verdi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi giderek hegemonik bir noktaya doğru gidiyordu. Ve halk Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bir fırsat verdi yedi Haziran'da. Bir mesaj verdi. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de yapacağı şey Cumhuriyet Halk Partisi ile bir koalisyon kurmaktı. Aslında dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu da bu koalisyonu kurmak istiyordu. Fakat Cumhurbaşkanı olarak Tayyip Erdoğan buna kesinlikle karşıydı. İkinci kez seçimlerin yenilenmesi, tekrar seçime gidilmesi üzerine stratejisini kurmuştu. Ve yeni mahalleden <laughs> MİT'in angajmanında olan kolu üzerinden mesaj geldi ve daha seçim gecesinde Devlet Bahçeli ikinci kez seçim istedi. Ve bu yol yavaş yavaş ilerledi bir taraftan. Fakat göstermelik de olsa koalisyon görüşmeleri başlamıştı Adalet ve Kalkınma Partisi ile C H P arasında. Bu sırada bugün Selahattin Demirtaş'ın bize doğruladığı o teklif geldi. Şimdi bu teklifi önce Osman Baydemir, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir açıklamıştı. Ve şimdi Selahattin Demirtaş doğruladı üç madde halinde. O dönem Selahattin Demirtaş Adalet ve Kalkınma Partisi'ne şu üç teklifi iletiyor. bir. A K P ve C H P arasında kurulacak koalisyona H D P olarak katılmak. Dolayısıyla çok büyük bir koalisyon ortaya çıkmış oluyor. Anayasayı bile değiştirebilecek büyüklükte bir koalisyon ortaya çıkmış oluyor. Ve aslında Türkiye'nin en faydasına olabilecek koalisyon da bu idi. Bu fırsat o dönem kaçtı. İkinci teklif. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin azınlık hükümeti kurması ve azınlık hükümetini dışarıdan desteklemek. Üçüncü alternatif Adalet ve Kalkınma Partisi ile H D P'nin birlikte koalisyon kurması. Bu üç teklifi Selahattin Demirtaş Adalet ve Kalkınma Partisi'ne iletiyor. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi, daha doğrusu Tayyip Erdoğan, ben şu şerhi de düşeyim, Ahmet Davutoğlu bu üç seçenekten birisine yatkındı aslına bakarsanız. Fakat e, Tayyip Erdoğan bunu tamamen elinin tersiyle itti. Türkiye'de milliyetçiliği yükseltti. İşte Güneydoğu'daki P K K da oradan tabii hendeklerin önünü açtı. Ve ondan sonra Türkiye öyle bir noktaya geldi ki bu çatışmadan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları halkın da korkmasıyla birlikte yükselmeye başladı. Ve Ahmet Davutoğlu da o süreçte ne dedi? Güneydoğu'da gerilim yükseldikçe, P K K saldırıları arttıkça oyumuz da artıyor cümlesini bizatihi o süreçte söyledi. Ve sonraki Kasım seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırk dokuzların üzerine çıktı. Fakat bu süreçte bir şey daha oldu. Bu süreçte Selahattin Demirtaş'a Kürt medyasından bir sansür uygulandı. Ve Selahattin Demirtaş da bunu ilk kez tutuklandıktan sonra davasının bir duruşmasında söyledi. Ve bu söylediği sözler de Kürt medyasının bir kısmı tarafından sansürlendi. Bu, bu neydi? Hendek süreciyle ilgiliydi. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'ni hepimiz de biliyoruz ki yedi Haziran seçimlerinden sonra bir Kasım seçimlerinde yüzde kırk dokuz oya taşıyan şey hendeklerin kazılması, P K K ile yapılan savaş, Güneydoğu şehirlerinin yerle bir olması, bütün o kaosun halka verdiği korku bunun üzerine taşındı. O dönem yaz sonu itibariyle hendekler yavaş yavaş kazılmaya başlandığında H D P alarm durumuna geçti. Şimdi burada Kandil, P K K yönetimi ile Tayyip Erdoğan arasında bir hazırlık vardı. Hazırlık süreci vardı. Çözüm sürecinde hep bundan bahsedildi. Hatta Oslo görüşmelerinin tutanaklarında da Milli İstihbarat Teşkilatı'nın o kadın görevlisi söylüyor. Karşısında oturan K C K'lı isme. Diyor ki şehirleri bomba doldurdunuz, biliyoruz diyor. Şimdi P K K, Kandil, Tayyip Erdoğan'ın bu çözüm sürecinde samimi olmadığını, tek amacının başkanlığı realize etmek olduğunu ve bu başkanlığı realize edemezse savaşa döneceğini düşünüyordu ve P K K bütün hazırlıklarını buna göre yapıyordu. İşte patlayıcılar şehre taşıyordu. İşte K C K'nın bazı üyelerini şehre indiriyordu filan, kendisine göre hazırlık yapıyordu bir taraftan. Tayyip Erdoğan da eğer çözüm süreciyle bu başkanlığı realize edemezsem o zaman büyük bir çatışma çıkacak, buna hazırlık yapmam gerekiyor diye emniyet teşkilatına, jandarmaya, şehir çatışmalarında kullanılabilecek teçhizat, işte o rangerlar, ondan sonra e, gazlar, koruma araçları vesaire milyonlarca dolarlık yatırım yaptığı e, teçhizatlarını yeniledi. Biz hatta bunu Nokta dergisinde bu neyin hazırlığı diye iki bin on beş yılının Mayıs ayında kapak yapmıştık. Daha çözüm süreci devam ederken bütün bu şehir çatışmaları için yapılan alımlar neyin hazırlığı diye kapak yapmıştık. O dönem sonra yedi Haziran seçimlerinden sonra neyin hazırlığı olduğunu gördük. Yani iki taraf da birbirine güvenmiyordu ve iki taraf da kendi hazırlıklarını yapıyordu. H D P açısından çözüm süreci işte yerel yönetimlerin güçlenmesine sonuç verecek bir şekilde ilerler ve dağdaki P K K'lılar da inerse başarıya ulaşmış bir süreç olarak sonuçlanacaktı. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi ile P K K'nın kendi hesapları vardı. İşte burada hendekler kazılmaya başladığı noktada Selahattin Demirtaş H D P M Y K'sı ve parti meclisini topladı iki kere. Ve bu toplantılarda bu yeni süreç, yedi Haziran sonrası süreç ve kazılmaya başlayan hendekler ve ilgili gelişmeler değerlendirildi ve H D P bir karar aldı. Bütün o hendeklerin kazıldığı ilçeleri, illeri tek tek gezmek, burada tansiyonu düşürmek. Çünkü Selahattin Demirtaş yedi Haziran'da Adalet ve Kalkınma Partisi'ni tek başına iktidar olmaktan düşüren süreçte şunu keşfetmişti. O dönem hatırlayın, yedi Haziran seçimlerinin öncesinde H D P'nin Diyarbakır mitinginde bomba patladı. H D P'nin Adana İl Teşkilatı'na bomba kondu. Bir sürü bombalar patladı sağda solda ve H D P'yi hedef alan bombalar. Selahattin Demirtaş ve H D P bunları tamamen görmezden geldiler. Ve böylece tansiyonu düşürdüler ve oylarını yükselttiler. Adalet ve Kalkınma Partisi de gerilimden beslenemediği için tek başına iktidar olmayı olma hakkını kaybetti. Ve Demirtaş bunu tekrar uygulamak istedi. H D P tekrar bu stratejiyi devam ettirmek istedi. Ve bu illerde, hendek kazılan illerde, ilçelerde miting yapmaya karar verdiler. Ve bu mitinglerde Selahattin Demirtaş işte bu hendek kazmanın yanlış olduğu, bununla bir sonuç alınamayacağına ilişkin söylemlerde bulunmaya başladı. Fakat Selahattin Demirtaş daha tutuklandıktan sonra, iki bin on altı yılının sonunda tutuklandıktan sonra e, mahkemeye çıktığında mahkemede hendek süreciyle ilgili açıklamalarda bulundu ve şunu söyledi. Biz partimizin M Y K'sında ve parti meclisinde e, mitinglerde hendeklere karşı çıkmakla ilgili karar aldık. Bunu mitinglerde hendeklerin yanlış olduğunu, hendeklerin kapatılması gerektiğini söyledik. Bu laflarımızı merkez medya zaten vermedi. Fakat ilginç biçimde merkez medya vermediği gibi Kürt medyası da bu laflarımızı vermedi. Bunu Selahattin Demirtaş aynen söyledi ve Kürt medyası tarafından hendeklerin kapatılması ile ilgili kendisine sansür uygulandığını bizzat mahkemede açıkladı. Ve Demirtaş'ın ilginç biçimde mahkemede söylediği bu sözlerin, bu sözler de Kürt medyasının önemli bir kısmı tarafından sansürlendi. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın yapmaya çalıştığı şey ya da işte o dönem çözüm sürecinin devam etmesi yolunda bir şeyler yapmaya çalışan insanların sözlerini iki tarafta duymak istemiyordu. Çözüm sürecinin bir şekilde devam etmesini isteyen tarafları hiç kimse o süreçte dinlemiyordu. O kargaşa içerisinde buna neden olacak, buna hizmet edecek, bunu sağlayabilecek sözlerin hepsi iki taraftan da sansür yiyordu ve dolayısıyla da yayınlanmıyordu. Şimdi gelelim Pervin Buldan'ın laflarına. Çözüm sürecinde bize ne vaat ettiğinizi yeri ve zamanı geldiğinde açıklamazsak namerdiz lafına. Şimdi buradan herkes bir şey söyledi. Kimisi işte bağımsız devlet, kimisi federasyon, kimisi özerklik vesaire bir sürü şeyler söylendi. Ben de hani kendi şahitliğimle o dönem Ankara'da gazeteciydim. Star Gazetesi'nin haber müdürüydüm. Çözüm süreci devam ettiği süreçte ve o zaman neler konuşulduğunu, neler vaat edildiğini az çok biz de duyuyorduk. Ee, ve tabii ki sonuç itibariyle çözüm sürecinin varacağı nokta belli bir statü vermek. Ya bu çok açık e, biçimde. E, fakat bu federasyon olabilir, özerklik olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bunlar dünyanın çeşitli ülkelerinde de uygulanıyor. Amerika'da da federasyon var, işte Almanya'da federasyonla yönetiliyor ve dünyanın en güçlü ülkeleri vesaire. Fakat O dönem e, Yalçın Akdoğan ki İmralı tutanaklarında Abdullah Öcalan'ın da sık sık referans verdiği isimlerden bir tanesi. Hatta Abdullah Öcalan'ın o meşhur Diyarbakır Meydanı'nda okunan, okunan mektubu bizzat neredeyse Yalçın Akdoğan tarafından yazıldı böyle. Aslında Öcalan yazdı, Yalçın Akdoğan onu redakte etti, düzeltti, şu oldu, bu oldu filan. Yalçın Akdoğan'ın mektubu diyebiliriz. Fakat Öcalan bunu önemsemez. Öcalan neyi önemser? Benim ismimi taşıyan mektubu meydanda okundu mu? Bu birinci adım önemlidir. Şimdi Öcalan'a sorsanız ki o İmralı tutanaklarında Öcalan da şöyle diyor. Çözüm süreci e, dağılırsa, biterse Abdullah Öcalan öldü dersiniz diyor. Ben yokum artık. Başarısızlıkta ben yokum diyor. Milliyet Gazetesi de zaten bu başlığı, bunu başlığa çıkararak vermişti. Ve Yalçın Akdoğan'ın o dönem Ankara'da böyle çokça Yalçın Akdoğan'ın ağzından duyduğumuz laf, ya işte Kürtler de istiyorlar ki biz doğrudan anahtarı getirip kendilerine teslim edelim. Orada ne kurulacaksa onu da biz kuralım istiyor diyordu o zaman Yalçın Akdoğan. Ve dolayısıyla bir statüden üstü kapalı biçimde de olsa bahsediyordu. Bu da anlaşılabilir bir şey o çözüm sürecinin mantığı içerisinde. Fakat Pervin Buldan ve pek çok siyasetçi aynı şeyi tekrar tekrar devam ettiriyorlar. Aslında bu sürecin, çözüm sürecinin en büyük hatası bir bir biçimde Milli İstihbarat Teşkilatı'nı bu işin içerisine sokmaktı. Çözüm süreci siyasi bir süreçti ve çözüm sürecinin siyasi zeminde konuşulması, siyasi zeminde ilerlemesi gerekiyordu. Çözüm sürecinin ilerleyeceği yer Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kontrolü altındaki odalarda yapılan görüşmeler değil, çözüm sürecinin ilerleyeceği yer meclisin çatısının altı olmak zorunda idi. Fakat bu noktaya yaklaşıldı. Bu noktaya yaklaşıldığı yer işte Dolmabahçe mütabakatı dediğimiz yerde. Burada H D P'li milletvekilleri ve hükümet kanadından önemli isimler bir araya geldiler ve bir mütabakat üzerine vardılar. İşte çözüm süreci olması gereken yer siyaset zeminine geldiğinde Tayyip Erdoğan buna dur dedi. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın istediği şey gizli, kapaklı kapılar ardında Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden yöneteceği ve kendisine dönüp siyasi olarak fayda sağlayacak bir süreçti. Dolmabahçe mütabakatı bunu bir adım öteye taşıdığı anda Tayyip Erdoğan masayı yerle bir etti ve o masanın yerle bir olması daha sonra Ahmet Davutoğlu'nun da koltuğunu kaybedeceği zemini oluşturdu.
Ve parçalar, çözüm süreciyle ilgili parçalar tek tek aydınlanıyor. Taşlar tek tek yerine oturuyor. Selahattin Demirtaş'ın yedi Haziran seçimlerinden sonra ki seni başkan yaptırmayacağız sözüyle Adalet ve Kalkınma Partisi'ni iktidardan etmiş olmasına rağmen yedi Haziran seçimlerinden sonra Adalet ve Kalkınma Partisi'ne üç teklifle, fakat üçü de çözüm süreci devam etmesi şartıyla götürdüğünü öğrenmiş olduk. Dolayısıyla çözüm sürecinin önemli bir parçasından bir tanesi daha kayıtlara geçti ve aydınlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.